Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bir son dakika gelişmesi. Pek çok ailenin beklediği Y K S yerleştirme sonuçları açıklandı. ÖSYM duyurusunu yaptı. Açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. sonuç nokta ösym nokta gov nokta tr. Buradan kontrol edebilirsiniz. Umarım herkes gönlüne göre istediği bir yere yerleşmiştir. Bundan sonraki süreçte biliyorsunuz ki e-kayıtlarımız başlıyor. E-kayıtları buradan birlikte yapacağız. Nasıl yapılır anlatan videolarımız olacak. Ve yine o günlerde K Y K yurtlarına başvurularımızı birlikte yapacağız. Nasıl başvurulur detaylı bir şekilde anlatacağım. Sonrasında tüm burs veren kurumlar, vakıflar, dernekler, üniversiteler, kamu kurum ve kuruluşlarının hepsini detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Yıl boyunca tekrar hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.